Günaydın. Sabah sabah uyandım. Kahvemi sizinle birlikte yaptım, geldim. Bugün dışarıda işim var, o yüzden güzel bir vlog olacağını düşündüm. Şu an saat 9.30, o yüzden erkenden hazırlanmalıyım çünkü randevum var. Dudaklarıma iğnesiz dolgu yaptıracağım. Hem sizin için denemek istiyorum çünkü Instagram'da böyle şeyleri denemeyi seviyorum. Hem de hep dolgu yaptırmak istiyordum ama iğneli yaptırmak istemiyordum, korkuyordum. İğnesiz dudak dolgusu olduğunu öğrendim. Böyle vakumla yapılıyor. Hem de geçici bir şey olduğu için dedim ben bundan bir hevesimi alayım. Seversem yaptırırım, sevmezsem zaten bir daha yaptırmam. Randevumu aldım dediğim gibi bugün gideceğim. Bakalım acıyor mu acımıyor mu, sonuç ne olacak, hepsine birlikte bakacağız. Şimdi dudağımı size göstereyim. Ne makyaj var ne bir şey. Normalde de ince dudaklarım yok ama tabii ki dolgun dudakları kim sevmez. O yüzden bugün birlikte iğnesiz dudak dolgusu yaptırmaya gidiyoruz. Yanıma böyle yoğurt falan alacağım, onu yiyeceğim. Activia. Şimdi hazırlanırken kahvemi içeyim, öyle üstüme bir şey giyeceğim. Gözaltı kapatıcımı sürüp çıkacağım. Hızlıca hazırlanıyorum. Birlikte çıkıyoruz. Babam bizi götürecek.
TL Maxi puan en az bir alışverişinizi temassız özellikli maksimum kartınızın ödegeç özelliğiyle ve
Hazırlandık. Babamla yola çıktık. Geç kalmak üzereyiz. Babam beni aşağıda bekleyecek. Ben de o iğnesiz dudak dolgusunu yapacağım. Oradan da AVM'ye geçeceğiz. Zaten size orada da çekerim. Şimdi gidiyoruz. Biraz geç kaldık da. Dudağımda hafif bir nemlendirici vardı. Önce onu siliyorum.
Oo, çok dudak çok güzel.
Şimdi dudağıma uyuşturucu sürdük. Bunu bekleyeceğiz biraz. Sonra başlayacağız.
Sen de şunlardan aç bebeğim, ben de.
Zahide abla acıyor mu?
Hiç acımıyor hayatım. Sadece bir tek ses var, tamam mı?
Hiç acımıyor.
Tak sesi. O biraz ürpertiyor. Birinci, ikinci de sonradan alışıp gidiyorsun.
İğnesizden daha mı iyi peki? Buna merak eden soruyoruz.
İğnesizden daha güzel, daha etkili, daha sıkıntılı olmayan bir işlem hayatım.
Daha doğal duruyor mu peki?
İğneli çok doğal duruyor.
Bana çünkü tam doğalmış gibi geliyor böyle daha...
Ve Filarmoni en güzel dolgu ve kalın, sert değil, yumuşacık. Anladın mı? Kendi dudak hissiyatında olacak.
Eşit duruyor değil mi? Ben bazı kızlara görüyorum şurada topçuk topçuk tuhaf.
İşte iğneli de oluyor. Juvederm o hayatım. Juvederm çok sert bir dolgu ama bu Filarmoni çok güzel ve çok güzel.
Böyle olmayacak değil mi yani?
Hayır.
Eşit olacak.
Ha, eşit. Bak fark ettin mi? Şu dudağının şu kısmı biraz düşük Daniela.
Uyuştu şu an benim dudağım. Ben zaten şunlar için istedim. Ben şu iç kısımlar birazcık daha şey.
Tamam. Bilge sakın ha sakın dikkat.
Şimdi işleme başlamadan merak edenler için makineye göstereyim. O da şöyle.
Bunu da yapıyorlarmış. Zaten yapılırken de göstereceğim. Bu en iyisiymiş. Siz de bir araştırırsınız. Şimdi işleme başlıyoruz. Dudağım tamamen uyuştu. Biraz heyecanlandım. Bakalım acıyacak mı? Acırken herhalde kamerayı böyle yüksek tutamam diye düşünüyorum.
Aşkım hiç acımayacak. Sadece ses gelirken o kadar.
Cidden tak diye böyle bir basınçla şey oluyor.
Evet. Sadece ses. Acısı sıfır.
Bağımlısı oluyormuşum. Azıcık daha basma.
Herkes öyle biliyor musun? Dudak dolgusunu bir yaptıran kişi kesinlikle her zaman istiyor. İstediğimiz yöne göre yapabiliyoruz.
Şimdi işlemden çıktık. Babam beni bekliyordu. Arabaya geldi. Böyle tabii ki şu an çok şişti. 3 gün boyunca masaj verdi ve bir hafta sonra kontrole geleceğiz. İşte böyle beğenmediğin yer varsa oraya geri alacak veya tekrar yapacak onu. Bir de şimdi babamla AVM'ye gideceğiz. Fotoğraf falan çekeceğiz. Ben de acıktım. Şimdi şu Active'yi almıştım yanıma. Bunu içeceğim. Eve geldim. Şimdi hafif bir makyaj yapmıştım ya, onu çıkartalım. Sonra dudağını böyle vazelinle ovup masaj yapacaksın dedi ve masaj hareketleri gösterdi. 3 gün boyunca o hareketleri yapmam gerekiyormuş. O yüzden ilk masajımı sizle yapayım dedim. Ben de tam onun kullandı. Hatta hepimizde olan vazelin var. Şimdi önce bir makyajımı sileyim. Hafif bir maskara ve göz kapatıcı sürmüştüm zaten sadece. Dudağımla işlem yapacağı için ben dedim ya gözüm yaşarır ya bir şey olur. Ama hiç gözüm yaşarmadı. Şu minik top gibi görünen şeyler de o vakumla böyle size öpüyor ya, o vakumun izleri. Masaj yaptıkça 3 gün boyunca onlar da eşit olarak dağılacak. Bir hafta sonra da kontrol olacakmış. Nazar değmesi şu an çok beğendim. Annem de çok beğendi. Ablam da çok doğal dedi. Bakın yandan da ben zaten böyle ördek dudaklılar gibi olmak istemiyordum. Kendi dudağım da dolgun. Kendi dudağım böyle sanki daha gergin ve şu kısımlarını hani daha belirgin olmasını istiyordum. Şimdi bir çıkarayım şu makyajı. Bildiğiniz her saat başı yapman gerek dedi. Benim dışarıda işim vardı. Bir AVM'ye gittik. Orada birkaç fotoğraf çektim. LC'den tabak almıştık. Kırık gelmişti iki tanesi. 4 tane almıştık. İki tanesini değiştirdim. Orada yenisini buldum. Aldım. O yüzden şimdi makyajımı çıkardım. Şöyle vazelin. Orada da tam bununla masaj yapıyordu. Alacağım vazelinimden birazcık. Kullanmaya kullanmaya benimki biraz donmuş. <laughs> Şöyle bir elimle önce bir ısıtayım ha. Bakın. Şöyle sürüyor. Eliniz kaysın rahat rahat diye. Sonra alt dudağı şu şekilde dedi. Ve şöyle. Eşit olarak dağılsın diye.
Üst dudakta şu şekilde. Ben şimdi bunu aynanın karşısına geçeyim. Dikkatli yapayım, şu bir şey olur Allah korusun. Şimdi mutfağa geldim. Bakın size balıkları da göstereyim. Aman damlamasın. Şöyle bir fileto aldık. Bir de şöyle klasik balık aldık. Şimdi annem balıkları ayıklayacak. Ben de salata yapacağım. Önce havuçları soymakla başlayacağım. Siz izlemeyi seviyorsanız sizi bence yakın alayım. Evet, yakın alayım.
Şuna bakar mısınız nasıl kızarmış bu? Aşırı lezzetli oluyor. Şimdi her şey hazır. Biz yemeğe geçiyoruz. Ben ekmek yemeyeceğim. Annemle babam yiyecek. Ben bu arada bu tarz yeşillikleri yiyemediğim için benim tabağımda yok. Ben şurada oturuyorum. Şimdi başlayacağız. Afiyet olsun. Ben kola içeceğim.
Nefes alıyor musun?
Ben kola. Yemeği yedikten sonra 2 saat falan geçti. Bakın dudağımda alt kısım iyi dağıldı. Birazcık acıyor bu arada masaj yaparken bir tık orada bir şey olduğunu artık hissediyorum. Yukarıda şu kısımlarda dağılması gereken yerler. Bakalım 3 gün boyunca masaj yapacağım. Zaten bir hafta sonra kontrole gittiğinde sorun olursa hallolur. Bugün sabah demiştim kandil olduğunu. Şöyle kandil simidi aldık. Bizimkiler çay yaptı. Şimdi çayla yiyor. Ben de sizinle birlikte hazırlayayım dedim. Normalde 3 haftadır falan 5'ten sonra yemiyordum. O yüzden belki fark etmişsinizdir, böyle bir zayıfladım. Diyetteyim demeyeyim de artık böyle daha çok dikkat ediyorum diyeyim. O yüzden şimdi bunu yiyeceğim ve çok sevdiğim ananaslı yeşil çayımı yapacağım. Bir saat normali de var, bir de probiyotik de var. İkisini de seviyorum ama şu sıra probiyotik olanı daha çok seviyorum. Bir de dikkat ettiğim için kullanıyorum. İçimi falan hiç yeşil çay gibi değil bu arada, aşırı iyi. Ama bir tık içinde şeker var. Hani hiç şeker falan tüketmeyenler varsa ona dikkat. Gün bitti. Bu vlog da böyleydi. Dudağım akşam şişecek demişlerdi. Gerçekten böyle dolgun dolgun bayağı bir şişti. Sürekli masaj yapıyorum öyle. Şimdi de uyuyacağım. Sizi çok seviyorum. Umarım keyif alıp beğenerek izlemişsinizdir. Beğenip yorum bırakıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Umarım güzel bir izleme olur, güzel yorumlar olur. Güzel desteğinize bana daha çok vlog çekerim. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.